Değerli izleyenler, canlı bir bağlantıyla devam edeceğiz. Vergi düzenlemesine ilişkin ayrıntılar belli oldu. Düzenleme kapsamında küresel ve yurt içi asgari kurumlar vergisi uygulanacak. Peki paketin içeriğinde neler var? Tüm detayları Oğuzhan Uygun Türk ve değerli konuğundan alacağız. Oğuzhan, hoş geldin öncelikle yayınımıza. Kolaylıklar diliyorum sana ve konuğuna. Neler aktarırsınız?
Deniz, aslında baktığımız zaman ayrıntılar çok fazla. Dün zaten sık sık gündemimize getirmiştik, haberlerimizde paylaşmıştık. Yarın da Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmüş olacak. Şu an itibariyle tabii ki mecliste. Peki paketin içeriğinde neler var? Bizleri ilgilendiren, doğrudan vatandaşları ilgilendiren neler var? Çok kıymetli konuğum Muhammet Bayram'dan tüm detayları almış olacağız. Efendim öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Efendim yine güzel bir tablo hazırladık. Detaylar burada ama yarın da Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmüş olacak. Detayları sizden alalım.
Evet, bu paketin aslında özeti az kazanılan daha az vergi alınması, çok kazanan daha fazla vergi alınması ve bununla birlikte kayıt dışı ekonomi mücadele kapsamında enflasyonla mücadelemizi desteklemek amacıyla yeni vergi paketi getirildi. Bununla beraber birkaç daha paket açıklanmasını bekliyoruz. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek açıklamasında piyasanın gerektirdiği ölçüde ve kayıt dışı ekonomi mücadele kapsamında yeni vergi kanunları gelecek açıklamasında bulundu. Bu ana hatlarıyla başları yazmış olduk. Öncelikle doktor, diş hekimi, avukat, kuyumcu, restoranlarda hasılat tespiti ile beyan farkı tespit edilecek. Bu ne demek oluyor? Vergi dairesindeki yetkilendirilmiş bir kişi bu doktorun, diş hekiminin, avukatın, kuyumcunun ya da restoranın iş yerine gidip oturacak. Kasanın yanına oturacak ve gün boyu bu hasılatı tespit edecek, sayacak. Eğer günlük hasılatı buysa ayda kaç gün çalışıyor? Mesela bir örnek verelim. 10 bin lira ise günlük hasılatı, 20 gün çalışıyorsa aylık beyan etmesi gereken gelir 200 bin lira olması gerekiyor. Eğer bunu beyan etmediyse, hasılatla arasındaki fark %20'yi eğer aşıyorsa izahat istenecek. İzahatta da bu tespit edilemezse bu aradaki fark vergi olarak kendisinden ceza olarak kesilecek. En önemli yenilik bu. Çünkü burada kuyumcularda biliyorsunuz bir kuyumcunun bir örnek ver Sayın Mehmet Şimşek. Aylık beyan ettiği gelir 17 bin lira. Şu anda 17 bin lira bir cumhuriyet altını. Yani sadece kuyumcu bir tane cumhuriyet altını satarak geçinebilir mi? Geçinemez. O yüzden doktorlarda biliyorsunuz bıçak paraları var. Diş hekimlerinde olabilir. Serbest meslek erbaplarında dahi bu olabilir. Biz de aynı şekilde serbest meslek erbabıyız. Yeminli mali müşavir olarak. Biz de faturalarımızda zaten tam fatura kesiyoruz ama gerektiği halde gelecekler. Biz de hasılat tespiti yapılacaklar.
Efendim böylelikle zaten sıkı bir şekilde tespit edildiği için de vergi kaybına da yol açmamış olacak değil mi artık?
Tabii vergi kaybına yol açmayacak, olmayacak. Yine aynı şekilde IBAN ödemeleri ortadan kalkacak. Yine beyan farklılığı ortadan kalkacak. Fatura kesmemek ortadan kalkacak. Bununla beraber vergi geliri artarsa ne olur? Sabit dar gelir, sabit orta gelirin üzerindeki vergi yükü alınır, enflasyon yükü alınır. Bir diğeri gelir ve kurumlar vergisine tevkifat işlemi yapılacak. Bazı işlemlerde önden vergi kesilmesi suretiyle hazinenin kasasına daha fazla para girmiş olacak. Vergi ziya Biz hep diyorduk ya işte kayıt dışı mücadele kapsamında cezalar caydırıcı değil. Eğer bir ceza kesilirse bir kat olan vergi ziya cezası 1,5 kata yükselecek. 3 kat olan, yani bu da kaçakçılık, muhasebe ise kaçakçılık. 3 kat olan vergi cezası 4,5 kat olarak yapılacak. Tabi burada topluma da mal olan Seçil Erzan davaları olsun, Dilan Polatlar olsun. Buradaki cezalar 3 kat cezalar kesilecek. Müfettişlerin raporları bu şekilde. Artık bunlar 4,5 kata yükseltiliyor ve caydırıcı özelliğine kavuşuyor.
Evet, siz de tam olarak onu söylediniz. Caydırıcı özelliği bu cezalarla birlikte de zaten artmış olacak. Efendim şimdi bir diğeri aslında sık sık gündeme gelmişti son günlerde, IBAN kullanımı herkesi doğrudan ilgilendiriyor.
Evet. Tabi burada IBAN kullandırımında kimin IBAN'ını kullandığınızı bilmiyorsunuz. Gidiyorsunuz restoran ve kafe harcama yapıyorsunuz. Orada kolay bir şekilde QR kodu var. Akıllı telefonunuzdan bunu okutarak bir ödeme yapıyorsunuz. Ama bu ödeme IBAN'ı o şirketinse, o kafenin, restoranınsa bir sorun yok. Ama bunu kullandıran, bu işin ticaretini yapanlar var. Nereye? Kara para aklayanlara, terörün finansmanında kullananlara ya da yasa dışı bahis çetelerine IBAN'larını kullandıranlar var. Bunlar da kullanım üzerine bir para alıyorlar. Eğer böyleyse IBAN'a para gönderen de cezayla muhatap olabilir. Bir diğer konuda IBAN'ı kullandırıyor bir restoran, kafe ama buna ilişkin de bir fatura kesmiyor. Şimdi bunun cezası da arttı. IBAN kullandırma cezası ayrı, bir de fatura kesmeme cezası arttı. Normalde fatura kesmeyenler için 3400 lira olan ceza ilk tespitte 10.000 TL yükseltildi. Yani bu fatura kesmemede tek fatura başına 10.000 TL bir ceza kesilecek. Sonra da bu artırılacak. Artırımlı bir şekilde uygulanacak bunlar.
Efendim peki şöyle baktığımız zaman restoranta giden müşteri de bunu yapıyorsa bilmeden ona da bir ceza gelme ihtimali var mı?
Bilmeden. Tabii IBAN kullandırımına ceza gelme ihtimali var. Ama fatura kesmeyene ceza var burada.
Buyurun.
Bir diğeri vergi aslı uzlaşma müessesemiz var biliyorsunuz. Bir ceza kesilince tarhiyat öncesi ve tarhiyat sonrası uzlaşmalarımız var. Burada vergi aslından da indirim yapılabiliyordu. Artık vergi aslından, yani asıl alınması gereken vergiden bir indirim yok. Ama bunun üzerine uygulanan vergi ziya ve diğer feriler için uzlaşma müessesesi indirim devam edecek. Bir diğeri KDV iadelerine devreden KDV sorunu vardı. İhracatçımız ya da üzerinde KDV atılı kalan kişiler iade yöntemiyle bunu alamıyordu. Eğer 5 yıl boyunca devreden KDV erimezse, özel sektör, reel sektörü çok ciddi bir can suyu niteliğinde bu. 5 yıl içinde bu devreden KDV erimezse artık gider yazılabilecek. Ne surette? Vergi incelemesi yapılması suretiyle gider yazılacak. Bir diğeri serbest bölgelerde istisna durumu vardı. Eğer siz serbest bölgede faaliyet gösteriyorsunuz, tüm faaliyetleriniz kurumlar vergisinden istisna idi. Burada sadece ihracat yapıyorsa eğer gelirleri istisna olacak. Diğer gelirleri normal bir mükellefmiş gibi değerlendirilecek.
Efendim baktığımız zaman aslında bazı başlıklar doğrudan halkı ilgilendirmiyor ama dolaylı yoldan da ilgilendiriyor bu vergi paketinde, değil mi?
Tabii buralarda alınmayan vergiler sabit gelirden, dar gelirden alınıyordu. Çünkü enflasyonist ortamlarda bıçak sırtı gibi. Ya emeğe yıkarsınız enflasyonu ya sermaye yıkarsınız. Sermayenin de bir kısım enflasyondan tabiri caizse payını düşeni alması adına bazı düzenlemeler yapıldı. Burada kayıt dışı mücadele asıl amaç. Bir diğeri yapı işlet devretlerde ya da kamu özel işbirliği varsa eğer burada kurumlar vergisi %25'ti. Bu %30'a çıkartıldı. Şimdi yapı işlet devretler maalesef bir muhalefet konusu. İşte yollar, köprüler devletin finanse etmekte zorlanmayacağı ama kaynaklarını daha etkin kullanacağı için ne yapıyor? İstanbul Havalimanı yapıldı. Bakın şu an rekorlar kırıyor İstanbul Havalimanı. Yani uçuş rekorları kırıyor. Avrupa'da en fazla uçak inip kalkan yer şu anda. Ve bir ulaşım hub'ı olma noktasında büyük bir kademe kaydetti. Burada yapı işlet devreti yapan kişi kimse İstanbul Havalimanı'nda artık %25 değil %30 vergi verecek. Yine Osman Gazi Köprüsü, yine Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Yapı işlet devlet olduğunu hatırlıyorum bunların. Yine Kuzey Marmara Otoyolu'nu yapan kişiler %25'inin %30'luk vergi ödeyecek.
Efendim aşağıya baktığımız zaman yine asgari kurumlar vergisi var ve aslında en önemli noktalardan birisi de yurt dışı çıkış harcına değinmek istiyorum. 1500 lira diye konuşuldu, 3000 lira diye konuşuldu ama yapılan açıklama vardı ve 500 lira oldu. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef burada bir vergi spekülasyonu oldu ve haber kirliliği, bilgi kirliliği oldu. Dezenformasyon maalesef şu anda son dönemlerde de hayatımızın oldukça içerisinde. Yani bir şeyi ortaya at, bütün paket etkilensin. Yani bütün pakette 150 TL olan yurt dışı çıkış harcı 3000 TL'ye çıkartılacak. Her şey 20 kat artacak diye bakın bir sürü kayıt dışı mücadeleyle alakalı konu var. Hepsi sanki bu şekildeymiş gibi değerlendirildi ve bunun üzerine spekülasyon yapıldı. Orada da tabii bürokratik bir hata da var. Onu da kabul etmek gerekiyor. Genel Başkanlığı 3000 TL olabilir şeklinde bir öneri yapılmış. Sayın Mehmet Şimşek açıkladı. Ya bizim bilgimiz yoktu. Sadece bir bürokratımız çalışma yap dedik. 3000 lira olduğunu söyledik. Zaten bu fahiş fiyatta olamazdı. 150 TL olan 500 TL yükseltildi. Bundan sonra yeniden değerleme oranı da artırılacak. Bir diğer husus yurt içi asgari kurumlar vergisi ve yurt dışı asgari kurumlar vergisi. Yurt dışı asgari kurumlar vergisi %15'i biz almazsak diğer OECD devletlerindeki ülkelerde faaliyet gösteren yani menşei orada olanlar bu vergiyi alacaktı ve bu vergi bizden kuş olup uçuyordu. Biz bunu getirdik. Ancak bir diğer husus var ki bu tartışmalı bir husus. Yurt içi asgari kurumlar vergisi. Burada tabii reel sektör pandemi sürecinden beri devletimiz kısa çalışma ödenekleri, nakdi ücret destekleri ciddi bir şekilde destekledi. Ama faizin artırılması işte ne oldu? O nakde ulaşmayı engelledi. Ve firmalar şu anda enflasyona beraber bazı fiktif karlar elde ediyor. Tabii TÜİK Başkanımız da bunu açıkladı. Enflasyonun bir sebebi de fahiş bir şekilde kar elde etmek isteyen işletmeler dedi. Ne demek oluyor bu? Aslında sizin cüzi bir kar elde etmeniz gerekiyor ama aşırı kar hırsından dolayı Sayın Cumhurbaşkanı dün Bakanlar Kurulu'ndan sonra da bunu açıkladı. Aşırı kar hırsından dolayı fazla bir kazanç elde ediyorlar. Burada bunun denetimlerle halledilmesi gerekiyordu ki yapılıyor. Ama şu an genel itibariyle bir düzenleme getirildi. Plan Bütçe Komisyonu bu daha görüşülecek. Bu oran belki esnetilebilir. Ben bunun esnetilmesi ya da kaldırılması tarafındayım. Ne demek oluyor yurt dışı asgari kurumlar vergisi? Bir kişi ticari bilanço karını oluşturdu.
Ödeyeceği vergi ticari bilanço karının %10'undan aşağı olamayacak. Burada tabii aradaki giderler düşülüyor, İslam muafiyetler düşülüyor. Bunu tekrar gözden geçirmesi gerekiyor. %10 oran hele şu dönemde biraz yüksek. İhracatçıya zaten devletimiz destek veriyor. Reel sektör destek veriyor. Bu şu dönemde yüksek faiz ortamında reel sektörü zorlayacak bir düzenleme olarak karşımıza çıkıyor.
Muhammed Bey, son olarak bir de en düşük emekli maaşına değinmek istiyorum. 12.500 lira oldu. Aslında bekleniyordu, konuşuluyordu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet, en düşük emekli maaşının 12.500 TL olması hayırlı olsun. Burada 12.500 TL'nin çok yüksek bir bedel olduğunu kimse iddia edemez. Ama devletimizin kendi şartlarında sıkı para politikasının uygulandığı bir dönemde yapabileceği maksimum tutar zaten buydu. Burada emeklerimizin kısa dönemde olsa rahatlamasına neden olacak ve burada emeklerimizin oransal artışlardansa alım gücünü artırıcı bir sürü paket açıklandı. O da neydi işte? Karayolu taşımacılığında %20 indirim, uçaklarda %20 indirim, kargolarda %20 indirim. Anlaşmayla beraber Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapacak giyim mağazaları ve zincir marketlere %20 gibi indirimlerle birlikte emeklinin en fazla alışveriş yaptığı, en fazla parası harcadığı yerlere indirim gelecek. Şimdi %20 artış yapılsın, maaşlara daha fazla artış yapılsın, alım gücü mü düşsün yoksa emeklinin daha fazla harcama yaptığı yerlerde indirim yapılsın? İndirim yapması daha kafi. Gönül isterdi ki daha fazla artırılsın. Bu sene emekliler yılı ilan edildi. Bence sene sonuna kalmadan yeni düzenlemeler de gelecektir emeklerimize. Buradan şimdiden müjdeyi vermiş olalım.
Efendim güzel özetlediniz. Çok kısa şunu da merak edilen olduğu için sormak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman en düşük emekli maaşı 12.500. Örneğin 11.000 lira alan bir emekli aylığı 12.500 liraya mı çıkmış olacak veyahut da 10.000 lira da yine 12.500'e mi çıkmış olacak? O aradaki bağlantı nasıl kurulmuş olacak efendim?
Tabi burada kök maaş, asıl maaş, yani sigorta primine kazanç maaşla en düşük emekli maaş arasında farklılıklar vardı. Bir kişinin yıllar boyu ödemiş olduğu sigorta primi istinaden almış olduğu bir maaş var. Bunların ortalaması yani 16 milyonda 3 milyon 700 bin kişiye temas ediyor bu arada bu düzenleme ve 33 milyar TL 6 aylık bir bütçeye maliyeti var. Şimdi burada 8.017 TL alan, kök maaşı olan bir kişinin enflasyon farkı kaçtı? %24. %24 ilave ettiğinizde 10.000 TL oluyordu. Zaten şu anda en düşük emekli maaşı da 10.000 TL'ydi. Devletimiz buradaki adaletsizliği ortadan kaldırmak adına en düşük emekli maaşını 12.500 lira yükseltildi. Bu ne demek oluyor? Enflasyon oranındaki artışla beraber 12.500 altında ne kadar kalan maaş varsa hepsi 12.500 liraya tamamlanacak. Bu da 3 milyon 700 bin kişiye temas ediyor ve 6 aylık maliyeti, sadece 6 aylık maliyeti 33 milyar TL.
Efendim çok çok teşekkür ediyorum. Güzel özetlemiş olduk. Yarın da Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmüş olacak. Ağzınıza sağlık diyelim. Yeminli Mali Müşavir Ekonomist Muhammet Bayram'dan detayları aldık. Aslında son olarak şunu da söylemekte fayda var. Sabah saatlerinde Alman banka devi Deutsche Banka'dan önemli bir açıklama gelmişti. Yıl sonu enflasyon tahminiyle birlikte tabii Türkiye'nin dolar tahminine de işaret etti. 37 lira olacak denildi. Öte yandan dezenflasyon sürecinin de hızlı bir şekilde başlayacağını da belirtmiş oldu. Aslında baktığımız zaman Deutsche Bank Türkiye ile ilgili bazı konularda Türkiye'nin örnek oluşturacak bir ülke olacağını da söylemiş oldu. Yapılan açıklamada sabah saatlerinde gelmiş oldu diyelim ve bu noktadan sözü tekrardan sana bırakalım Deniz.